Evet. Arkadaşlar. Şimdi ben <clears throat> A101'e gidiyorum. Çok güzel filcan gelmiş. Onu almaya gidiyorum. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar. A101'e geldim. Bir tanesini buldum. Beyaz buldum. Beyazını buldum. Filcanı. Evden çıktım ya. Beyazını buldum. Şimdi bulabilirsem diğer iki rengini de bulmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Şöyle birazcık geze geze gideyim. Şu anda Blancağın içindeyim arkadaşlar. Evet, ben birazcık daha gideyim. Sonra sizinle görüşürüz. Evet, buraya kadar geldik. Kapının önüne kadar. Şöyle alayım. Gezdik. Market, çarşı, pazar. Şöyle. Evet. Sonunda eve geldik. Buraya doğru da çok güzel çiçekler var. Şöyle bakın. <laughs> Maşallah şuna ağaç. Çok harika. Evet. Biraz yorucu oldu benim için ama olsun. Seni de bir basayım. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ha, çok güzel buralar. Evet. Eve geldik. Çok şükür. Şöyle. Bayağı, bayağı kat var buraya yukarı. Merdivenden çık çık. Şurada da şöyle güzel bir resim var, tablo. Oh. Vallahi bana Osman kapıyı açtı. Ama bu gelen kim diye bakmıyor bile. Bakmıyor. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Bir bakayım. Elimdeki poşetleri taşıyamıyorum ki.
Osman. Poşetimi alır mısın? Oğlum. Canım çıktı canım. Vallahi canım çıktı. Abi silikonu aldım baksana. Bundan bal kabağı yapacağım. Bal. Olur değil mi? Olur. Sesi çıkmıyor. Bir de şöyle muz aldım. Muz kendime. Şimdi asıl bombaya gel. Asıl bombaya gel oğlum. Ah canımın içi. Mavilisini buldum. Beyazını buldum. Ama gel gelelim ki ama çok güzel ya. Kırmızısını bulamadım. Çok üzüntülüyüm. Babanı aradım bak diye. Irmak'ı aradım. Irmak bana bakmadı. Şöyle kendime çikolata aldım. Şöyle. Tabii ki kendime şey aldım. Bayağı eksik gördüm ben ya. Elma çayı aldım. Şöyle göstereyim. Şeyini göstermeyeyim. Reklam olmasın. Bu iyiymiş. Yani bağırsaklara iyiymiş. Böyle kendime ip aldım. Bir teyzene bir kendime bal kabağı yapacağım bunlardan. Bal. Bal kabağı. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Hediye yapacağım ona. Sevinsin garibim. Garibim. Kendime böyle bir de Mehmet dayımdan şey aldım. Ekmek aldım. Bir de şey aldım böyle. Bizim buraların Giresun pastası. Birini yersin. Bir de Tahsin yesin. İkisi de benim olsun. Bir de şöyle peynir aldım. Tulum peyniri. Ben bunu çok seviyorum. Ama şimdi buraları bir böyle bir ne olacak buralar? Hem bir göster buraları. Buraları kim toplayacak şimdi pardon da? He? Ne olacak şimdi? Ben şimdi yemek yapacağım. Oğlum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşürüz.